Donanımlı bir gençlik inşallah bizim hedeflediğimiz gençliktir. Bugün Batı'da birçok ülkede Allah'ın bir lütfudur, araştırma inceleme fırsatlarım oldu. Sizler gibi çağdaşları. Ki bu konuda gençliğin sorunları, eğitimi ve meselelerin çözümleriyle ilgili aşağı yukarı bundan otuz yıl önce kaleme aldığım bir makalemde çok iyi hatırlıyorum ki bugün çok ciddi insanlarla bir yarışmanın içerisine o tarihlerde girdiğimi biliyorum. O yüzden sizin de inşallah bu şekilde donanımlı bir gençlik olarak yetiştiğinizden şüphemiz yok. Naci Baydemir Anadolu İmam Hatip Lisesi'ni dikkat ve hassasiyetle de ayrıca gözlüyorum, gözlemliyorum. Gerçekten faaliyetlerinizi beğeniyorum. Emeği geçen öğretmenlerime ve tüm öğrencilere de bu noktada ayrıca teşekkürü bir borç biliyorum. İnşallah bunların gelecek eğitim dönemlerinde çok daha çok daha artarak Bünyan'ın farkını diğer illerde, diğer ilçelerde öne çıkaracak gayretlerin, çabaların olacağından da hiç şüphem yok. Sevgili gençler, bu yaz tatilinin hepinize, hepimize, tüm ailenize ve siz değerli arkadaşlarıma hayırlara vesile olmasını diliyor. Dolu dolu geçireceğiniz bir yaz tatili olmasını istiyorum. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.